Merhabalar. Ustadan Al Tarifi kanalına hoş geldiniz. Bugün ustanızdan alacağınız tarif lahana yemeği. Yani namı değer kapuska. Özellikle kış aylarında mutlaka tüketmemiz gereken bir yemek lahana yemeği. Turşumuzu da şu anda yaptık. Turşumuz şu anda olgunlaşıyor. Ama turşumuz olgunlaşana kadar bir lahana yemeği yapmak istedim. Böyle 1700 gram lahanam var. Küçük bir lahana. Bunu güzel ayıklayacağım, doğrayacağım. 250 gram kıymam var. 2 tane havuç, 4 diş sarımsak, bir tane de soğanım var. Malzemelerin tamamını videomuzun açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Bizleri Ustadan Al Tarifi Instagram sayfasından takip etmeyi unutmayın. Desteklerinizi bizden esirgemeyin. İşimize ilk önce lahanamızı ayıklamakla başlıyoruz. Lahanamızı normal doğrayacağımız için direkt ortadan ikiye kesiyoruz lahanamızı. Direkt baş kısmını yerinden çıkartıyoruz. Ve dışta kalan kabuğunu, dışta kalan yeşil yerleri kapuskada kullanılmıyor. Kapuskamızı lahanamızın beyaz kısmından yapacağız. Lahanamızı kapuskalık bir şekilde ayıkladık ve kalın kısımları, iç kısmı, göbek kısmı yemekte kullanılacak. Dışarıda kalan kısmını da, o ayırdığımız kabuklarını da normal çok güzel yeşil salata yaparak değerlendirebiliriz. Ayıkladığım lahanalarımı normal göze görülecek şekilde çok küçültmeden, çok ince doğradığımız zaman lahanalarımız suyun içinde kaybolacaktır. Onun için fazla küçük doğramıyoruz lahanalarımızı. Şimdi doğradığımız lahanaları bol sirkeli bir suyun içine alıyoruz ve orada güzel bir yıkayacağız lahanalarımızı. Lahanalarımızı bol suda gördüğünüz gibi güzelce yıkadık. Yemeğimizde 2 tane havuç kullanacağız. Havuçlarımı da lira lira doğruyorum. Çok ince olmayacak şekilde havuçlarımı da bu formlarda doğruyorum. Yemeğimizde bir tane soğan kullanacağız. Soğanımızı da ince ince doğruyoruz. Kapuskamızda 4 diş de sarımsak kullanacağız. Sarımsaklarımızı da küçük küçük doğruyoruz. 4 malzemeli, sağlıklı ve güzel bir yemek yapacağız. Bütün malzemelerimizi doğradık. Şimdi yemeğimizin pişim işlemine geçebiliriz. Isınan tenceremize şöyle 1 yemek kaşığı tereyağı ve 2 yemek kaşığı da zeytinyağı ilavesi yapıyorum. Ve yağımız ısındıktan sonra pişirme işlemine önce havuçtan başlıyoruz. Önce havucumuzun şekerini bir çıkartacağız. Havucumuz rengini yağa bir bırakacak.
Sizlerin de gördüğü gibi havucum hafif hafif rengini yağ bıraktı. Kenarlarından kızarmaya başladı. Şimdi bu aşamada kıymamı ilave ediyorum. Kullanmış olduğum kıyma normal dana rulodan çekilmiş. Yani orta yağlı bir dana kıyması. Ve kıymamı da attıktan sonra şöyle bir çevirdim ve rengini hafiften çevirdi. Tam kavurma işlemi olmadı. Soğanlarımı ilave ediyorum. Soğanlarımızı da güzel bir kavuruyoruz. Kıymamızla beraber soğanımız iyice pişecek. Ve soğanımla kıymamı da 4-5 dakika kavurdum ve soğanım da hemen hemen pişti. Ve bu aşamada doğramış olduğum sarımsaklarımı ilave ediyorum. Ve sarımsağımızı bir çeviriyoruz. Sarımsağımızı fazla kavurmayacağız. Sadece sıcağı alacak. O kokusunu hafif bırakacak yağla beraber. Şöyle tepeleme bir yemek kaşığı acı biber salçası. Acı gerçekten bu yemeğe çok yakışıyor. Ve şöyle yarım yemek kaşığı kadar da domates salçası ilave ediyorum. Salçalarımı da sarımsağımla beraber bir ezdiriyorum. Şöyle bütün kıymalarıma işlesin. Salçamı da şöyle birkaç tur karıştırdıktan sonra doğrayıp ayıkladığım lahanalarımı ilave ediyorum. Parça parça ilave edeceğim. Yani ortalama 1,5 kilo lahanayı bu tenceremiz rahatlıkla alır. Lahananın yarısını ilave ettikten sonra böyle bir karıştırıyorum. Kıymayı üste çıkartıyorum. Gerçekten bu tarz yemekleri yapmanızı, yemenizi ısrarla tavsiye ediyorum. Özellikle B12 vitamini açısından çok değerli bir kaynak lahana. Lahanamın yarısını ilave ettim. Tabi arzu ederseniz daha geniş bir tencere kullanabilirsiniz. Ama bu tencere lahanalar alttan alta ısındıkça bütün lahanamı alacaktır. Ve ayıkladığım bütün lahanalarımı tencereme ilave ettim. Lahanamı ilave ettikten sonra ortalama bir tatlı kaşığı öğütülmüş kaya tuzu, tam karabiber ilave ediyorum. Tuzumu ve karabiberimi ilave ettikten sonra ortalama çeyrek çay bardağı limon suyu ilave ettim. Limon lahananın hem sindirimini kolaylaştırır hem de kendine has bir kokusu var. Lahananın çoğu kişi bunu sevmez. O kokuyu mümkün mertebe mutfağınızdan uzak tutar. Şöyle limonumuzu da sıkıyoruz. Ve limon aynı zamanda da çok yakışıyor. Ve limonun çekirdeğini düşürmemeye dikkat edin. Limonumu da sıktıktan sonra yemeğimi bir karıştırıyorum güzelce.
Ve lahanamızın bütün tatlandırma işlemini yaptıktan sonra yemeğimize bir su bardağı sıcak su ilavemizi yapıyoruz. Bir su bardağı sıcak su ilavemizi yaptıktan sonra şöyle karıştırıp tabağına bir bakalım. Gördüğünüz gibi su dibinde. Yemeğimizin suyunu da ilave ettikten sonra kapağını kapatıyoruz ve bu şekilde yaklaşık 25 dakika yemeğimizi pişireceğiz. Yemeğim yaklaşık yarım saattir ocakta güzelce kaynadı ve pişti. Şimdi yemeğimizi şöyle bir karıştıralım. Gördüğünüz gibi lokum gibi, mis gibi oldu. Kebap niyetine yiyebiliriz bunu. Yemeğimizi ocaktan almaya yakın tepene ben bir yemek kaşığı kimyon ve şöyle bir tutam da maydanoz ilavesi yapıyorum. İnce ince doğradım maydanozlarımı. Kimyonum ve maydanozumu da bir karıştırıyorum. Yemeğimin kapağını kapatıyorum ve yaklaşık bir 10 dakika dinlendirip yemeğim servise hazır olacak. Ortalama 10 dakika dinlenen yemeğimiz servise hazır. Sizlerin de gördüğü gibi lahanalarım, yemeğim mis gibi pişti. Vitamin deposu, kış aylarında özellikle tüketmemiz gereken bir yemek. Lahana yemeği, lahananın sarması, turşusu. Turşumuz da şu anda olgunlaşma aşamasında, olduğu zaman tarifini sizlerle paylaşacağım. Umarım tariflerimi dener, sevdiklerinizle beraber sağlıcakla yersiniz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın. Bizleri Ustadan Al Tarifi Instagram sayfasından takip etmeyi de unutmayın. Gününüz dünden güzel olsun. Saygıyla.